Soshi okey, Lau okey, e, Lurz okey, Sochni okey. Zaten dört tane e, değişmeyecek oyuncu var takımda şu anda kağıt üzerinde. beşinci oyuncunun en iyi en iyisi olması için bayağı bir e, denemeler yaptık. Bu denemelerin sonunda da beşinci olarak bence şu anki süreçte Sabit Brasko oynayacak.
Amına kodumun hayatı.
Çıkma ihtimali var.
Ama bunun farkında gibi görünüyor. İki tane alacağım bütün karşısına doğru geliyor. İlk ismi aldı burada. Hemen bıçağını da çekip oradan uzaklaştı. Molotof'unu da gönderecek. Burada imha edilmeye başlanmıştı ama bu bir fake.
A'yı durdurdu, durdurdu, imhayı durdurdu. Gelecek o molly.
Evet görünüyor. Ultiyi de kullandı orada. Bir an önce kendine avantaj sağlamak istedi. O Molotov'un daha hızlı düşmeyeceğini biliyordu çünkü. Rakip üzerine doğru geliyor. Rip bu skoru da aldı. Birebir durumda şu anda. Molotov hala üzerinde. Rakibinin arkasından geldiğinden emin. Rip burada bir üçte bu round alacak gibi görünüyor. Bir tane de smoke gönderdi. Olabildiğince zaman kazandı burada. Smoke içinden çıkan rakibini ilk başta
Önümdeki ateş kalbi yakınca, sandım ki aşkımız ömür boyunca.
Doğru açılacaklar. Sol taraftaki açıya bakmayacaktı. Rus ölmek üzere. Rip'ten çok iyi bir skor geldi. Hemen teleportuyla oradan kaçıyor. Çok akıllı oyun. Takas gelecek mi? Hayır. Rip resmen şu an rakibini okuyor.